You cannot feel this energy. Love to all those in the session. All of those who are listening. Don't miss the message, judging me. You cannot feel this energy. Love to all those in the session. All of those who are listening. Don't miss the message, judging me. You cannot feel this energy. Energy.
Herkese Aksi Adam kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün Çamlık'tayım. Sabah güzel bir kahvaltı yaptım. Onun ardından koşu yapmak için Çamlık'a geldim arkadaşlar. Şimdi burada koşu yapacağım. İleride aletler var. Spor aletleri. Onların üstünde de biraz egzersiz yapacağım. Hemen yanında da böyle kedi evi, köpeklerin, kedilerin kaldığı bir evi var. Orayı da size göstereceğim. Arkadaşlar Çamlık'tayım. Zaten arkamda görüyorsunuz. Havası falan müthiş buranın. Muazzam derecede güzel. Zaten karşısında, hemen Çamlık'ın karşısında, orayı da göstereceğim size arkadaşlar. Deniz var. Komple ön taraf full deniz. Çok güzel. Her tarafı göstereceğim. Antrenmanı bitirir bitirmez Altınkum'a ineceğim arkadaşlar. Altınkum sahilini de göstereceğim. Sabah video çektim ama konuşma yapamadım çünkü evdekiler, ev halkı uyuyordu. Rahatsız etmek istemedim. Fazla ses çıkar diye. Benim sesim biraz gür. O yüzden fazla ses yapmak istemedim. Arkadaşlar şu an aletlerin olduğu yere geldim. Bu arada Didim'de bulunan, yaşayan herkes bu aletlerden yararlanabilir. Yani tamamen ücretsiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hemen karşıda zaten kedi evi var. İşte kedi evi mi? Ne bu? Hayvanat bahçesi gibi yani böyle. Aynen aynen öyle. Gel. Göstereyim sizlere. Gelin. Gelin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Çamlık'ın iki tarafı var. Biri burası. Görüyorsunuz. O aletleri bahsettiğim yer burası bak. Aletlerin olduğu yer. Bir de bu taraf var. Bakın burada hep hayvanlar var.
Bir tane davetli geldi. Davetli mi, davetsiz misafir mi? Pis, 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 pis. İşte seni ben yerim ya. Sen ne tatlısın öyle. İşte kızım. Pis, pis, pis. Şş, kavga etmeyin la. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bunlar burada yaşıyor. Burada bakıcıları falan var. Mama falan veriyorlar. Neyse. Bunları tekrardan gösteririm arkadaşlar size. Tekrardan orayı gösteririm. Şimdi antrenmana geçelim arkadaşlar. Biraz koşacağım. Isınma yaptıktan sonra. Isındıktan sonra biraz koşacağım. Daha sonrasında da buradaki aletlerle egzersiz yapacağım. Arkadaşlar koşuyu tamamladım. Şu an e, bu ayakta pres yapılan bir alet var. Oradayım. Biraz bunu çalışacağım. Aynı zamanda bir, birkaç şey de söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bunları belediyemiz yapmış arkadaşlar. Burada herkes kullansın diye ücretsiz bir şekilde. Ama şimdi bir şey göstereceğim. Ee, bu yanlış arkadaşlar. Gerçekten yanlış yani. Yani biraz empati yapın ya arkadaşlar. Bunlar bizim için yapılmış arkadaşlar. Bakın. Size şöyle göstereyim. Gelin abi. Baksana abi. Şunu kırmışlar mesela. Bu da oynuyor yani. Bu da kırılabilir. Yani insan gibi kullanın arkadaşlar bunları. İnsanlar burada spor yapıyor ya. Şaka mısınız nesiniz ya? Arkadaşlar şu an bu gördüğünüz aleti yapıyorum. Koşuyu tamamladım. Bundan sonra birkaç tane daha alet var arkadaşlar. Onları yapacağım. Hatta bir saniye. Şurada daha sağlamları var. Orada yapalım arkadaşlar. Gelin. İyi antrenmanlar abi. Sağ ol abi. Bakın bunları da kırmışlar mesela. Geldim burada yapmaya. Bunları da kırmışlar. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sanki biraz daha rahat diğerine göre.
Biraz yürüyelim. Şimdi buradaki egzersizleri de bitirince arkadaşlar Altınkum'u göstereceğim. Oradaki sahili göstereceğim. Orada da biraz yürüyüş yaptıktan sonra eve döneceğim. Öğle yemeği falan. Öyle işte arkadaşlar. Daily vlog. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Bir sonraki videolarda mesela yapmamı istediğiniz şeyler varsa mesela yorumlarda belirtin.
Teşekkür ederim.
Bana YouTuber musun yoksa?
Efendim abi?
YouTuber musun?
Evet abi. Yeni başladım.
Sana güzel şeyler söyle.
Söyle abi, dinle.
Söyle kardeş.
Efendim abi?
Ne ilgili konuşalım?
Abi ben e, doğayı çekiyorum. Didim'deki güzel yerleri, mesela Apollon Tapınağı'nı çektim. Onun dışında Altınkum sahilini çekeceğim ilerleyen günlerde.
Hı. Hı.
Bugün Çamlı'yı çektim. İşte buradaki insanları çekiyorum. Piknik yapıyorlar. Senin böyle videoda söylemek istediğin bir şey varsa paylaşabilirim.
En güzel insan beni çekiyorsun işte şu an.
Tabii abi.
Rakamı içerim, rakamı içerim.
Videomuza renk kattı. Gel abi. Çak.
Hayatıma bakarım.
Afiyet olsun abim. Abi neşeniz bol olsun.
Eyvallah.
İyi eğlenceler.
Bana bak, nereye gidiyorsun lan?
Arkadaşlar gördünüz, Didim'in insanı böyle neşeli, cana yakın. Abi bir şey söyleyecek sandım. Ee, beni herhalde şey yaptı. Sokak, sokak röportajı yapanlarla karıştırdı. Ee, videoda belirtin arkadaşlar. Sokak röportajı yapmamı istiyorsanız e, bir sonraki videolarda çekebilirim. Onun dışında güzel bir sohbet ettik abiyle. Kısa da olsa. Neyse ben kaldığımız yerden devam edeyim. Size buradaki güzellikleri göstereyim arkadaşlar.